Merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları TYT Türkiye Geneli 1'in geometri sorularını çözüyoruz bu videomuzda. İlk geometri sorusu 31. soru. Yukarıdaki ABC dik üçgeninin ABD kısmı BD boyunca katlandığı A noktası A noktası çakışmaktadır. X, Y, Z uzunlukları verilmiş. Bu uzunlukları sıralayın denilmiş. Şimdi arkadaşlar BD boyunca katlandığına göre BD açıortaydır. Şu açıya 45, 45 diyebilirim. BD açıortay olduğu için şunlar da alfa alfadır arkadaşlar. Şunlara da beta, beta diyebilirim. A noktası ile A üssü çakıştığına göre bunlar da aynı olmak zorunda. Şimdi o halde arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Bu Y ise burası da Y'dir. Şu uzunluklarda eşittir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben biliyorum ki alfa ile beta'nın toplamı 135 derece. Beta da alfa da dar açı arkadaşlar. Şimdi ben önce şurada beta ile 45'i karşılaştırmaya çalışacağım. Şimdi alfa arkadaşlar kesinlikle dar açıdır. 90'dan küçüktür. Nereden biliyorum? Çünkü 2 alfa şurada 180'den küçük. Alfa 90'dan küçük olduğuna göre arkadaşlar 89 olsa bile ne olacaktır? Beta'nın alfa 90'dan küçük olsa bile beta'nın kesinlikle 45'ten büyük olması gerekecektir. Büyüktür 45. Yani beta 45'ten büyükse arkadaşlar x uzunluğu bir kere kesinlikle y uzunluğundan büyüktür. Bunu söyleyebilirim. Daha sonra devam ettim arkadaşlar. Beta 45'ten büyüktür ama kesinlikle bir dik üçgenin bir açısı olduğu için dar açıdır. Bu açı dar olduğuna göre bunu 180'e tamamlayan şu açı geniş olacaktır. Şu üçgene de baktığımızda arkadaşlar geniş açıyı gören kenar Z olduğuna göre Z'nin de arkadaşlar kesinlikle Y'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Yani en küçüğün arkadaşlar kesinlikle Y olması gerekecek. Dolayısıyla buradan B seçeneği, E seçeneği, C seçeneğini gönderdik. Şimdi X ve Z'yi karşılaştırmaya çalışalım. Üçgenin tamamına bakarsak arkadaşlar beta var. Şu açıya da teta diyebiliriz. Şuna da teta diyebiliriz. Ben biliyorum ki aynı mantıkla beta ile teta'nın toplamı 90 derece. Arkadaşlar beta'nın az önce 45'ten büyük olduğunu söylemiştik. 45'ten büyük olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla teta'nın da 45'ten küçük olması gerekecek. O zaman şu üçgene bakarsam arkadaşlar teta 45'ten küçük olduğuna göre x'in de z'den küçük olması gerekecek. X küçük z diyebiliriz. Şimdi z y'den de büyük, x'ten de büyük. Dolayısıyla en büyük z'dir. Daha sonra x'tir. Daha sonra y'dir diyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun cevabına A seçeneği diyebiliriz. Poyraz dikdörtgen şeklindeki ABCD kağıdını şekil 1'deki gibi 6 eş dikdörtgenle ya da şekil 2'deki gibi 2 eş dik üçgenle dikdörtgenler ve üçgenler üst üste gelmeyecek şekilde tam olarak kaplayabilmiştir. Şekil 1'deki dikdörtgenlerden birinin çevresinin şekil 2'deki eş üçgenlerden birinin çevresine oranı kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar şu kısa kenarlara A'ya A dersem uzun kenar ne olacaktır? 2A olacaktır. Burası da A. Şuraya 3A dedim. Devam ediyorum. Şurası 2A, A, A. O zaman şu uzunlukta ne olacaktır? 4A olacaktır. Şimdi bu nerede işime yarayacak? Şurası 3A. Burası 4A. Dolayısıyla burası 5A. Eş üçgenlerden birinin çevresi 5, 4, 3, 12A'dır. Eş dikdörtgenlerden birinin çevresi, şuna bakalım arkadaşlar. A, 2A, 3A, 3A doğrudan 6A'dır. Dikdörtgenlerden birinin çevresinin üçgenlerden birinin çevresinin oranı 6 bölü 12'den 1 bölü 2. Cevabımız A seçeneği diyebiliriz. 33. soru aşağıda birbirine eş olan ABCD, CKF ve BLKC paralel kenarlar çizilmiştir. Şimdi uzun kenar 4 arkadaşlar. Dolayısıyla burası 4. Kısa kenar, şu EC kısa kenardır. 2, bu da 2. Şu açıların zaten hepsinin aynı olması lazım arkadaşlar. Alfa alfa. Şimdi bu alfa, bu alfa. Buradan da arkadaşlar şunlar alfa da bunlar fark etmez. Zaten yani buradan alfaya 60 derece 120 derece gelecek. Alfa 120 derecedir. Dolayısıyla boyalı alanda arkadaşlar sinüs alan formülünden 2 çarpı 4 çarpı sinüs 120 kök 3 bölü 2'den sorumuzun cevabı 4 kök 3, yani D seçeneği olacaktır. Şekil 1'deki AB çubuğu 3 eşit parçaya ayrılıyor. Şimdi uzunluklarına x diyelim bunların. Daha sonra parçalar şekil 2'deki konuma getirildiğinde artan parçalar 1, 2, 3 cm denilmiş. Şimdi şuranın tamamı arkadaşlar x ise, şöyle şuranın tamamı x ise burası x eksi 2. Buranın tamamı x ise x eksi 1. Buranın tamamı x ise x eksi 3. Şimdi buradan Pisagor da yazılabilir ama x eksi 1, x eksi 2, x eksi 3 aralarında birer fark olduğu için arkadaşlar bu üçgen 3, 4, 5 üçgeni olacaktır. Örneğin x eksi 1 5'tir. X 6'dır. Dolayısıyla AB çubuğunun uzunluğu 18 olacaktır. Cevabımız B seçeneği diyebiliriz. Küp biçimindeki bir mum oyularak tabanı kübün tabanıyla çakışık, yüksekliği küpün bir ayrıtından 4 birim kısa olacak şekilde karedik piramit biçiminde yeni bir mum elde ediliyor. Elde edilen karedik piramit biçimindeki mumun hacmi küp biçimindeki mumun hacminin 5'te 1 olduğuna göre küpün bir ayrıtı kaç birimdir denilmiş. Şimdi küpün bir ayrıtına A dersek arkadaşlar küpün hacmi A küptür. Şimdi ne yapılıyormuş? Tabanı küpün tabanıyla çakışık, yüksekliği küpün bir ayrıtından 4 birim daha kısa olan karedik piramit. O zaman şimdi piramitin hacmini yazalım. Arkadaşlar piramidin hacmi tabanı küpünkiyle çakışık olduğu için taban alanları aynıdır. Taban alanı A kare çarpı yüksekliği küpün bir ayrıtından 4 kısa A eksi 4 piramit olduğu için bölü 3 dedim. Şimdi piramidin hacmi de bu. Neymiş? Küpün hacminin 5'te 1'iymiş. Yani arkadaşlar şunu 5 ile çarparsam A küp'e eşit olacak. Dolayısıyla A küp eşittir A kare çarpı A eksi 4 bölü 3 çarpı 5 dedim. 5'te 1 olduğu için. A kare ile A küpü sadeleştirirsem buradan bir A kalır. Şimdi düzenlemeye başlıyorum. 3A eşittir 5A eksi 20. 5'i içeriye dağıttığımızda 20. 20'yi karşıya attım. 20 eşittir 2A. Buradan A eşittir 10'dur. Zaten küpün bir ayrıtına A demiştik. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmuş olur.
Yukarıda ölçüleri verilen makas bu konumdayken AB ile AC uzunluğu 10'dur denilmiş. Daha sonra makas bir miktar açıldığında BC uçları arasındaki uzaklık 9 cm artmakta. A noktasının BC kenarına olan uzaklığı ise 2 cm azalmaktadır. Buna göre ilk durumda BC uzunluğu kaç santimetredir denilmiş. Şimdi arkadaşlar şu durumdaki halini çizelim. İlk durumdaki halini çizelim. Bakın şöyle, burası A, burası B, burası C. 10'a 10. Şimdi makası bir miktar daha açtığımızı düşünelim arkadaşlar. Şöyle oluyor. Yani aslında makası açtığımızda A noktası biraz BC'ye yaklaşıyor. Bir basıklık oluşuyor. Diyor ki BC noktaları arasındaki uzaklık 4 birim artmakta. Yani mesela şu durumda ikizkenar olduğu için muhtemelen dik indireceğim. Bunu 2x dersem arkadaşlar şuranın 2x artı 4 olduğunu söyleyebilirim. A noktasının BC'ye olan uzaklığı 2 santimetre azalmakta. O zaman arkadaşlar şu uzunluğa da y dersem şu uzunluk ne olacak? Y eksi 2 olacak. Değişmeyen ne var arkadaşlar? Şu makasın kollarının uzunluğu değişmiş. 10, 10. Diyor ki ilk durumda BC uzunluğu kaçtır denilmiş. Şimdi şurada burası x, burası x artı 2. Şimdi aslında iki tane Pisagor'la da yapabilirim ama buradan zaten özel bir üçgen gelecek. X kare artı y kare eşittir 10'un karesi. Birincisi. İkinci durumda x artı 2'nin karesi artı y eksi 2'nin karesi eşittir 10'un karesi. Şimdi arkadaşlar 6, 8, 10 üçgeni bunu sağlar. Neden? Yani burada birisi 2 artacak, diğeri 2 azalacak. 6, 8, 8, 6 bunlar yer değiştirecek. Yani 2 artacağına göre x. Ben buradan x ilk durumda 6, y'ye 8 diyorum. Dolayısıyla x artı 2 8 olacaktır. Y eksi 2 de 6 olacaktır. Bu eşitliği sağlayacaktır. İlk durumda BC'nin uzunluğu x'e ne demiştik? 6 demiştik. Burası 6, burası 6. Dolayısıyla BC'nin uzunluğu ilk durumda 12'dir. Sorumuzun cevabına D seçeneği demiş olalım. Şekil 1'de verilen dikdörtgen biçimindeki ABCD kağıdı EK 15 olacak şekilde kesilip F boyunca katlandığında şekil 2 elde ediliyor. AK 10, KB 12 olduğuna göre BC uzunluğu kaçtır denmiş. Şimdi arkadaşlar burası 15 olduğuna göre şurası 15. Katladığımda burası 15. Şöyle çizdim. Şurası 12. Dolayısıyla 9. Buna çizgi dedim. Şu açıya nokta dedim. Burası da 90 olduğu için arkadaşlar şurası da nokta olur. Burası da çizgi olur. AK uzunluğu, A üssü K üssü uzunluğu da AK ile aynıdır. 10'dur. Dolayısıyla arkadaşlar bakın noktanın karşısında 9 olduğuna göre 3'ün katı noktanın karşısında 6 olur. Burada 8 olur. Buranın da 15 olduğunu biliyorum. Toplarsak arkadaşlar 8, 9 daha 17, 15 daha BC uzunluğu 32. Cevabımız B seçeneği diyebiliriz. Bir üçgenin alanını iki eşit parça bölen doğruya alan ortay diyelim. Şekildeki D doğrusu ABC ve ADE üçgenlerinin alan ortayıdır. Yani ADE'nin de alan ortayı, ABC'nin de alan ortayı arkadaşlar şu alanlar eşit.
Şimdi ABC'nin alan ortayı olduğuna göre yani ABL ile ALC de eşit. O zaman bu alanlara da şu yamukların alanlarına da eşit diyebiliriz. Şu uzunluklar eşittir. Bu uzunluklar da yine kendi içinde eşittir diyebiliriz. Hatta bunlara harf verelim çünkü bir dik üçgen olduğu için muhtemelen muhteşem üçlü falan gelecek burada. Buna x, x, şuraya da x dedim. Şimdi buraya y dedim arkadaşlar. Burası x artı y ise bu da x artı y. Bu da x artı y oldu. Şimdi bakıyorum. BL eksi K KL'dir demiş. Şimdi BL özür dilerim. Neresi x artı y? KE neresi? X. Çıkarttığımda y kalıyor. KL bu kesin doğru. İkinciye baktım arkadaşlar. Alan ADK. ADK yani şu A dediğim alan. Alan KL CE'ye eşittir. B dediğim alana eşittir demiş. Bu kesin olmak, kesin doğru olmak zorunda değil. Bu A ile B arasında herhangi bir şey söyleyemem. Çünkü şu X ile arasında bir oran yok, bir şey yok, bilmiyorum. Üçüncüye baktım. ABC açısının iki katı AKE açısına eşittir denmiş. Şimdi ABC açısı neresi? Arkadaşlar şurası, bu açıya alfa dedim. Başka ne diyebilirim? AKE açısı neresiymiş arkadaşlar? Şurası. Şunun diyor iki kattır. Şimdi kesinlikle şunu söyleyebilirim arkadaşlar. DE ile BC'nin paralel olduğunu söyleyebilirim. Yani şu açıyla şu açı aynı. İkizkenarlıktan BL ile AL eşittir. Şurası da alfadır. İki iç açının toplamından bir dış açı. Burası olacaktır 2 alfadır. Dolayısıyla bu da 2 alfadır. Üçüncü öncülük kesin doğrudur. Sorumuzun cevabına D seçeneği 1 ve 3 diyebiliriz. Aşağıda taban ayrıtları 7 birim, 5 birim ve yükseklikleri 1 birim olan iki karedik prizma, arada boşluk kalmayacak ve küçük prizma, köşe büyük prizma ayrıtları üzerine gelecek şekilde üst üste konuluyor. Buna göre şeklin yüzey alanı kaç birim karedir denilmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Şeklin yüzey alanında aşağıdakinin yüzey alanından aşağıdaki prizmanın yüzey alanını bulalım. Mavi olanın yüzey alanını bulalım önce. Bundan bir kısmı çıkartacağım. Şimdi neresi vardır arkadaşlar? Şu 7 çarpı 1'den 7 vardır. Ondan sonra hatta bu 7'den kaç tane vardı? 1, 2, 3, 4 tane vardır. 4 çarpı 7 diyelim. Bir de arkadaşlar 7 çarpı 7'den 2 tane vardır. 2 çarpı 7 çarpı 7 dedim. Şimdi ne olacak? 49, 98. Buradan da 28 geldi. Ne derim? 2 desem 100, 126. Şimdi mavi olan 126. Şimdi arkadaşlar buradan tabii gözükmeyen bir kısım var. Gözükmeyen bir kısım var. Neresi? Şunun tabanı arkadaşlar kapanacak. Yani şu 5'e 5'in tabanı kapanacak. Yani 126'dan 5'e 5'e 25 çıkartırsam maviden gelen alan 101. Şimdi beyazdan gelen alana bakalım. Beyazdan da arkadaşlar ne gelecek? Şu 5 çarpı 1'den 5 gelecek.
Ve bu 5 çarpı 1 5'ten bakın 1, 2, 3, 4 tane var. Artı bir de 5 çarpı 5 25 gelecek. Yani ne olacak arkadaşlar? 25, 20 daha 45 gelecek beyazdan. Bunları da toplarsam 101 artı 45'ten 146 olacaktır. Cevabımıza D seçeneği diyebiliriz. 40. soru denememizin son sorusu arkadaşlar. Hamza bilgisayar dersinde aşağıdaki kodlamaları yaparak bir hareketli ekranda yol aldırmak istiyor. A noktasındaki hareketli bulunduğu noktadan yönünü doğuya çevirip 1 metre ilerledikten sonra B noktasına varıyor. Şimdi A noktası burası olsun arkadaşlar. Doğuyu da şöyle sağ ile gösterelim. Şöyle 1 metre ilerledim. B'ye geldim. B noktasındaki hareketli saat yönünde 72 derece dönüp, şimdi saat yönü neresi arkadaşlar? Şöyle şu yön. Şöyle şimdi böyleydi. Şöyle döndü. Şöyle döndü. Yani şurası 72 derece. Dönüp 2 metre yol alarak C noktasına varıyor. C noktasındaki hareketli saat yönünde 72 derece dönüp, yani şöyleydi. Şöyle döndü. 72 derece. 2 metre yol alarak D noktasına gidiyor. Şöyle. Şurası 2. Burası 2. Oradan da A noktasına doğru 2 metre ilerleyip E noktasında duruyor. Şimdi şöyle geldim 2 metre. Buradan da A ne diyor? A noktasına doğru 2 metre ilerleyip E noktasında duruyor. Şimdi A noktasına doğru 2 metre ilerlersem şöyle ilerleyeceğim yani tam. Şimdi zaten şurada belki fark etmişsinizdir. Burası 108 derece arkadaşlar. Burası 108 derece. Bu bir düzgün beşgene doğru gidiyor. Şimdi düzgün beşgenin de bir kenarı şuradan anladığım kadarıyla 2. Burası 1 olduğuna göre ben bu şekli tamamlasam şöyle. Şurası 1 diyelim. Şurası şöyle 2 olsun. Şurası da şöyle gene 2 olsun. Şimdi D noktasında şurada olduğunu düşünelim. Şöyle diyelim. Şöyle gittiğinde arkadaşlar bakın tam ortadan geldiği için burası simetri ekseni olacaktır. Yani şunları 54'e 54 böler. Şimdi diyor ki 2 metre ilerleyip E noktasında duruyor. Tabii şurası 2'den uzun olduğu için şu E noktası şöyle şurada bir yerde olsun arkadaşlar. Şöyle tam A'ya kadar gitmesine gerek yok. Diyor ki B, C, E kaç derecedir? Şimdi bakalım B, C, E'ye bakalım. Şimdi B, C, E. B, C, E şöyle çizdik. Şimdi şu açıyı soruyor arkadaşlar bize. Şu açıyı soruyor. Şimdi şurası 2. Burası da 2 olduğuna göre arkadaşlar şu üçgen ikizkenar. Şurası 54 olduğuna göre 180 eksi 54 126. Bunu da 2'ye bölersek şuraların 63 derece olduğunu söyleyebiliriz. 63, 63. Dolayısıyla istenen şu açı 108 eksi 63'ten 45 derece olacaktır. Sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. Böylelikle Supara TYT Türkiye Geneli 1'in sorularının çözümlerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.